Memlekette işlenen cinayetin failleriyle yan yana gelerek poz verdikleri halde efendim masumane görüntüleri sergilemeye çalışıyorlar. Ya o çocukluğunuz, gençliğiniz nasıl geçmiştir? Bu şunlara bak. Tiyatro oynuyorlar. Bizi çok affedersiniz çocuk yerine de koymuyorlar. Bunlar diyor enayi ya, biz bunlara bununla iki işte laf ederiz. 3-4 tane gösteri yaparız, bu işi kandırırız. Böyle olacak mıyız sevgili İstanbullular? Kanacak mıyız bunlara? Onun için hepimize görev düşüyor. Nedir o görev? Gerçeği görüp artık bütün partiler, milliyetçiyiz diyenler, liberal diyenler, soluz diyenler, hatırınıza ne geliyorsa onların hepsi bir tarafa. Neden hepsi bir tarafa? Çünkü hepsi İMF'siz bu iş olmaz diyor. ABD'siz bu iş olmaz diyor. AB'siz bu iş olmaz diyor. Hepsi, bir tanesi değil. Tek bir parti var, o sadece ne IMF, ne AB, ne ABD, bağımsız Türkiye diyor. Onun için o.
Bağımsız Türkiye, bağımsız Türkiye, bağımsız Türkiye,
Bunu derken hamaset yapmadık. Hamaset yapmadık. Eser yazdık. Ülke nasıl kurtulur? Onun kurallarını ortaya koyduk. Hayır, sadece milletimin huzuruna getirmedim. Bana ikinci bir ilim adamı gösterin. Burada kıymetli akademisyen arkadaşlarım var. Bir eser yazacak. Ondan sonra kamuoyunun önüne koyacak. İlim adamlarına diyecek ki, alın bunu didik didik inceleyin. Doğrusu varsa söyleyin, yanlışı varsa anlatın. Bir tane daha ilim adamı çıktı mı dünyada? Değil Türkiye'de. Var mı? Var mı? Biraz daha sesli istiyorum. Var mı? Hayır, değil mi? Ha, bir tek ilim adamı çıktı. Bir siyaset adamı çıktı içinizden. O da Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı Haydar Hocanız. Öyle değil mi? Şimdi dünya bu eseri didik didik etti. Okudu, inceledi. Ne söyledi? Dediği şey şu. Bu eser, bu tez sadece Türkiye'yi değil, dünyayı kurtarır. Onun için Rusya Putin'le beraber bu tezi uygulamaya başladı. Haberiniz var mı? Var mı haberiniz? Duyun.
Evet, Brezilya bu tezi uygulamaya başladı. Chavez bu tezi uygulamaya başladı. Allah nasip ederse Avrupa'da 3. kongremizi yakın bir zamanda hayata geçireceğiz. Göreceksiniz Avrupa'nın ilim adamları, benim görüştüklerim bana şunu söylediler. Avrupa'yı da Haydar Bey sen kurtaracaksın. Hayır dedim, Türk milleti kurtaracak.